Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz Promarker'lar. Yanımda Melih Hanım var. Bu hafta size Promarker'lardan bahsedeceğiz.
Merhabalar.
İsterseniz başlayabiliriz.
Evet.
Melih Hanım'la başlayalım.
Nereden başlayalım?
ProMarker direkt yanımızda duruyor. Setlerini göstereceğim. ProMarker'larımızın özelliğini de bahsedelim. 129, 189 rengi var. Alkol bazlı markerlar. Renklerini de şöyle gösterelim. Bir ucu kesik uç, diğer ucu sabit, böyle mermi uç olarak da geçiyor aslında. Sabit olarak ince detaylar yapabileceğiniz.
İnce olduğu için sanırım mermi uç diyorlar, değil mi?
Evet, ince detaylar, çizgiler, yazılar için ince uç kullanabiliyorsunuz. Renk skalası çok geniş.
Şöyle örnekte de göstereceğimiz gibi.
Evet, ince ve daha geniş alanları boyamak için de kesik uç.
Bu tarafı ince, bu tarafı da
Transparan olduğu için kat kat kullandığınızda aslında renkleri daha da böyle koyulaştırabiliyorsunuz.
kesinlikle.
Renkleri koyulaştırmak için, yani kat kat uygulamak için de ona özel bir marker pad'e ihtiyacınız var. Yine Winsor Newton'un Promarker pad'i var. Hemen şurada gösterelim. 70 gram 50 yapraktan, 75 gram 50 yapraktan oluşuyor. Birazdan deneme alanında göstereceğim. Arkaya sızdırma yapmıyor. Bu da çok önemli.
Aynen, gramajı 70 gram ama kesinlikle arkaya yapmıyor.
Evet, çok ince ve hani asla arkaya geçirmiyor. Bu da çok önemli. Özel bir kaplamaya sahip olduğu için. Bizim böyle setlerimiz var. ProMarker setleri. 24+1'li. Mesela bunun içerisinde brush, metalik, neon var. ProMarker sadece tek bir uçtan ibaret değil. Farklı uç seçenekleri de var. Mesela brush marker diye geçen ucu bu şekilde. Daha esnek hareketler yapabiliyorsunuz. Ambalajındaki farklılıklar, ikisini ayıran şey şuradaki S hareketi.
Oradaki detayla.
Evet, oradaki detaydan ve şuradaki isimden zaten anlayabilirsiniz. Diğeri metalik, zaten direkt yazıyor ve neon olarak da görebilirsiniz. Böyle bir setimiz var.
Evet. Şuradan da hatta belki gösterebilirim dedim. Diğer tarafta sanırım.
Setin açık halini göstereyim isterseniz size.
Evet. O süper.
Şurada kaldı sanırım. <laughs> Devirdik.
Bir kaza.
Evet, olur öyle şeyler. Gördüğünüz gibi ProMarker'ın klasik hali, daha demin gösterdiğimiz brush marker, tek ucu yine kesik uç, kesik böyle yan kesik, diğeri esnek uç var ve gerçekten çok rahat hareketler yapabiliyorsunuz. Metalik tonları müthiş dokular oluşturabiliyorsunuz. Tasarımcılar için çok önemli. Özellikle metalik kullananlar, ürün tasarımı yapanlar metalik tonları ya da moda tasarımı için çizenler çok fazla tercih ediyor. Neonlar var. Neonların da tonları çok canlı. Zaten ProMarker alkol bazlı olduğu için renkler çok canlı. Neonların canlılığını siz düşünün.
Cap canlı diyebilir miyiz neonlar?
<laughs> Canlı. Evet, setimizin açılmış hali.
Set halde burada.
Bir de Evet.
Bunda da Evet.
Devamı var diyorsun.
Hı hı. Böyle.
Şöyle kendiniz direkt masaüstü stand yapabiliyorsunuz.
Ha, stand haline geliyor.
Evet.
Yani çalışmalarınızı daha keyifli hale getiriyor şöyle.
Aa, güzelmiş.
Şöyle koyalım.
Tabii.
Çalışma masanızın üstüne direkt koyduğunuzda.
Onu da açacaksınız herhalde.
<laughs> Onu Serkan'ın artık.
Evet.
Tasarımı gerçekten.
Yani şöyle üçlü üçlü konuluyor. Çok rahat bir şekilde alıp direkt yerine yerleştirebiliyorsunuz. Hani böyle bir hem çanta hem de masaüstü standı gibi kullanışlı bir şeye sahip olabiliyorsunuz.
Evet. Kullanışlıymış.
Şöyle.
Bu setimizde neon, metalik, brush markerlar hepsinin olduğu bir set.
Evet. Diğerlerini de yine gösterelim.
Tabii ki. Onlar da burada çok geniş alanda bir yerimiz var.
Burada 12 ve 6'lı setlerimiz var ve her birinin aslında böyle hepsi aynı gibi gözüküyor ama her birinin renk tonları farklı. Mesela bununla bu da farklı, altılı olduğuna bakmayın.
Evet.
Bu mesela brush setin renk tonları.
Bunlar.
Mesela buradaki olan tonlar yanda farklı tonlara sahip.
Tel renkleri, pastel renkler, hepsinin ayrıldığı
Evet. Manga çizerler için hani manga bir set, hani ten, skin tone, farklı farklı tonların olduğu.
Şöyle yakınlaştırıp gösterelim.
natural tonlar gibi.
Yani bu setler ne için geçerli? Yeni başlıyorsunuz ve hani hangi tonlardan başlayacağını bilemiyorsunuz ama beğendiğiniz bir stil var. Mesela hep şu tarz canlı renkler kullanıyorsunuz. Bu rengin hangisi olduğunu bilmiyorsunuz. Buradan direkt olarak alabiliyorsunuz. Yani çok fazla düşünmenize gerek yok. İsterseniz tek, isterseniz set alabiliyorsunuz.
Evet.
Mesela şöyle siyah. Bunlar ürün tasarım yapanlar için siyah, gri tonları çok fazla kullanılıyor.
Evet.
Özellikle üniversitelerde hani çok canlı renklerden ziyade şu tonlar kullanılıyor. Bunları üniversite öğrencileri hani özellikle endüstriyel tasarım ürünleri bölümündekiler tercih ediyor.
Ediyor.
Evet.
12+1'lerde ayrıca blender da var Melinda Hanım.
Evet.
Ha, o artı birler blender mı oluyor
İçinde. Hı hı. Evet,
Evet.
acaba?
artı birler blender.
Mesela Blender'la alakalı da şöyle göstereyim ben. Genelde burası hep tek bir renkten oluşur ama böyle geçişli bir şey gördüğünüzde bu blender demek. Şuradan da görebilirsiniz. Bu renksiz. Renksiz olduğu için de renkleri birbirine karıştırıp ya da direkt renk tonunu açmak için kullanılıyor. Blender aslında çok işe yarayan bir malzeme. Çok fazla bilinmiyor ama biz elimizden geldiğince sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz.
Şöyle.
Yani tek bir renk aldınız, siyah ve blender aldınız. Blender kullanarak geçiş yaparak siyahın tüm tonlarını elde edebiliyorsunuz. Veya iki farklı renk tonunu karıştırabiliyorsunuz. Mesela sarıyla kırmızıyı yan yana koydunuz. Bunun arasından geçerek turuncu tonları elde edebiliyorsunuz.
Evet. Bu arada Cumhur Bey sorularıyla <laughs> Cumhur Bey şövalye geldi mi aramadınız demiş. <laughs> Emre Bey'e iletiyoruz sorularınızı Cumhur Bey. Olur mu? Yayından sonra sizinle ilgilenecektir. Bu arada yukarıdaki setleri göstermek istedim ama gösteremiyorum Serkan.
Ben alayım isterseniz.
Serkan da
Senden rica edeyim.
Tabii ki.
Baş parmağını.
Şöyle.
Şöyle yakına.
merdiven gibi.
Şöyle. <laughs> Aynen. Böyle yeşil tonlar. Şöyle ten renkleri gibi. Melih Hanım dediği gibi yeni başlayanlar için çok uygun.
Evet. Bir de birbirleriyle çok fazla uyumlu renkler var.
Evet.
Yan yana geldiklerinde böyle hani şey olabilir, farklı renk tonları seçtiğimizde acaba bunun yanında bunu kullansam nasıl durur? Hani birbirini patlatır mı, çok mu geri plana alır diye böyle düşündüğümüzde aslında bu renkler öyle uyumlu ki yan yana gelişleri gerçekten mükemmel olabiliyor.
Bana yetmez diyorsanız 24'lü ya da daha yetmez diyor.
Bana yetmez Serkan.
O zaman bu 96'lı
<laughs> Bana yetmez 24'lü.
içinde bütün neredeyse hemen hemen renklerin olduğu.
Evet, yarısının neredeyse oldu.
Aynen.
Bu da standlı mıydı?
189 rengi var.
İnanılmaz bir hangisi? Evet. O da şöyle şu renkler.
Raflı diyebiliyorum yani küçük küçük kareler var.
Bunun evet ufak ufak rafları var Zeynep Hanım içinde. Yani çantalı gibi değil ama direkt kendinden o raflı gibi.
O şekilde koyuyoruz. Kendi raflı.
Evet.
Evet.
İçindeki renkler çok güzel ve
Evet. Olur da bir gün hediye gelirse biz de görürüz.
48'li 96. <laughs>
Değil mi Serkan Bey?
İnşallah.
<laughs>
48'li 96'lı 24'lü yani hemen hemen bütün renklerimiz, bütün setlerin hepsi mevcut bizde.
evet.
Evet. O zaman yavaştan geçelim mi?
Evet. Şu defterlerin iki boyutunun olduğunu da
Aynen.
Onu da gösterelim.
belirtelim. İki farklı boyutu var. Bugün zaten bunu kullanacağım. Ha, şöyle 3
Yan yana bakalım.
Yeni bir tane aynen.
A4, A3, evet, bir de şöyle bir A3,
3 boyumuz var burada.
Kadraja sığdıramadım. Bir saniye.
Şöyle.
Evet.
Bu A3 olanı.
bir boy küçüğü.
Aynen.
Evet.
Şöyle bu da.
Tamamdır.
Evet.
Evet, o zaman deneme alanımıza sanırım geçebiliriz.
Evet. Evet, defterimizi biz yayından önce biraz denedik.
Vay.
Tabii.
Missiz çalışmalar yaptınız öyle mi?
Evet, yani şeyi göstermek istiyorum. Kuruduktan sonraki şu etki. Şuradaki canlı, şu satensi bir etkisi var, parlaklığı.
Gerçekten çok güzel.
Heh, şuradan gözüküyor sanırım.
Oo.
Bunu göstermek istiyorum. Bu yüzden canlılık burada çok önemli. Çünkü şunu da göstereyim. Bu mesela hangi tarafından kullanıldığı belli olmayan normal A4 kağıdı.
Gördüğünüz gibi normal A4 kağıdında, hatta şurada bunu kullandık. Şöyle kullandık. Arkasına geçti ve buradan buraya geçti.
Ha, arkasına geçti.
Evet.
Evet.
Ve rengin farklılığına bakın. Yani transparanlık, o özellik, o kat kat kullanım, hiçbir şey. Direkt emiyor ve içerisinde alkol olduğu için kağıdın içine sızıyor.
Ha, transparanlık yani o da sanki kayboluyor.
Sızıyor. Özelliğini kayboluyor.
Katmanlama yapılamıyor gibi sanki.
Evet. Yani katman katman çalışmanıza kesinlikle olanak sağlamıyor. Hatta sizin önünüzde şimdi tekrardan deneyeceğim. Mesela ben bu şekilde bir boyama yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Direkt olarak geçiyor. Daha demin burada uyguladığımız yükleme daha fazlaydı ve hiçbir şekilde arkaya geçme olmadı. Şimdi ben tekrardan deneyeceğim. Şuraya.
Rengi de çok güzelmiş.
Evet.
Favori gibi ama.
Tabii favori rengi. Her malzemede favori rengim değişiyor. Alkol bazlı ama rahatsız edici bir kokusu yok. Hani böyle bazı markalar vardır ve çok alkol kokar böyle, hani çocuklarınıza falan kullandırtamazsınız ama bunun öyle bir rahatsız edici kokusu yok. Ona göre bir alkol kullanılmış. Ve şimdi arkaya geçme.
Kesinlikle geçmedi.
Evet, yok.
Heyecanla bakıyorum geçecek diye.
Evet.
<laughs>
Evet.
İşte geçiyor olsaydı hemen kapat.
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi ikisi de aynı şekilde. Hatta bununla hani şöyle tekrar daha fazla yapayım.
Bir de sanki rengi de tam yansıtmıyor değil mi? Normal kağıt.
Evet, doğru rengi yansıtmıyor ve matlaştırıyor gördüğünüz gibi.
Vermiyor.
Ya burada amacımız zaten şunun ikisinin arasındaki farkı göstermek. Hani doğru malzeme kullanımı çok önemli.
Evet.
Şu şekilde arkasını da aynı anda çevirelim ve hani şunu yaşamak istemezsiniz bence.
Onu yaşadığımız anda
Ve burada çizilmiş bir çöp adam, çöp kadın
<laughs>
o, ben çizmiş olabilirim onu.
<laughs> gözükmüyor. Yazık oldu buna.
Evet. Neyse, bir daha çizersiniz.
Evet.
Bir de hızlı kurduğu için zaten arkasına geçtiği anda çok can sıkıcı bir durum oluyor.
Evet. Gerçekten yani aynı renk ne kadar fark ediyor.
Evet.
Evet. Yani hani kesişimlerde oluşan renk tonları da burada önemli.
Bu arada kumaş için markerlarınız varsa bilgi rica ediyorum denilmiş. Onu da yayından sonra bilgisini verelim.
Yayından.
Markerlarımız mevcut.
Açık ton bir mavi, daha koyusunu alayım. Orada sanırım gözükmüyor.
Evet, az gözüküyor.
Mesela şu kesişimdeki yeşil tonlarını görebiliyor musunuz? Sanırım gözüküyor Zeynep.
Hı hı.
Evet.
Şöyle daha fazla yapayım.
Şu çizgisel olunca daha iyi gözüküyor. Şu an mesela kurumadığı için oradan aldım. Şuradan size çift renkli nasıl kullanılır onu göstermek istiyorum. Şöyle birleştiriyorum. Ya da gerekirse boyayabilirim.
Oo, güzel oldu.
Oo.
Merak etmeyin, içindeki renk hemen alkol bazlı olduğu için buradan böyle alkol geliyor ve ucunu temizlemek için siz sürtme hareketi yaptığınızda ucu temizleniyor.
O. Sadece başta oluyor galiba, değil mi?
Evet. Ya bunu ne kadar çok istiyorsanız buradaki teması arttırmanız gerekiyor. Şuradaki birleşim noktasını biraz arttırmanız lazım mesela. Yani istediğiniz gibi hemen mesela temizlendi.
Hmm.
Bu açık renklerde daha çok görebiliyorsunuz. Yani mesela burada çok çok açık. Şurada brush marker'ı alacağım ben. Yani bunun da ucunu göstermiş oldum. Normalde renk tonu çok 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 açık. Çok böyle, evet.
Işıktan çok gözükmüyor.
Ben şimdi bunun ucunu
Hmm.
Evet.
ve artık temizlenip kendi tonuna geliyor.
Dönüyor.
Yani bunu şey için çok aslında güzel, böyle modern kaligrafi için farklı tasarımlar yapanlar da uygulayabilir. Mesela morun rengini bir tık açtı gördüğünüz gibi.
Evet.
Şurada şimdi mesela her malzemeyle kalır bak. Gördüğünüz gibi şuradaki ton farklılıkları,
Ya, o renk birleşimi çok güzel oldu.
Çok evet.
Bayıldım.
evet, hani normalde yapılamayacak şeyler.
Melina.
Ama bu işte birbirine böyle dokundurarak farklı birleşimler oluşturabiliyorsunuz. Hemen boş bir yerde ya da A4'te de bunu yapabilirsiniz. Heba etmemek için kağıdı.
<laughs>
Böyle temizlerseniz ucunun tüm her yerini şöyle döndüre döndüre ucu temizlenecektir. Yine eski tonuna geri dönecektir. Evet. Bugün
Melina Hanım, ben merak ettim. Arkasını tekrar geçmedim yine.
bakalım.
Arada bakmak istiyorum da. Tamam. Tertemiz.
Alnımız ak.
Böyle bir reklamlar vardı ama şimdi <laughs> söylemeyeyim.
Evet. Evet. Yani burada göstermek istediğim tüm renk kesişimleri, renklerin birbirine karışımı, üst üste katman yarattığınızda yani ne kadar ton farkı olduğunu gösterdiğimiz bir aslında çalışma yapmak istiyordum. Tam olarak da yaptık.
Evet, şeyi tekrar gösterebilir miyiz ya? Şu olay çok hoşuma gitti. Bu normal kağıt.
Evet. Normal kağıt, ProMarker Pad ve ikisini aynı anda çeviriyorum.
Birinin de arkasına geçmiş.
Gördüğünüz gibi.
Kullandığımız renk aynı renk, aynı ürünü kullanıyoruz.
Evet. Ya şuradaki renk ton, bu nasıl matlaşıyor?
Evet.
Bu normal kaldığını, rengi canlı kaldığını görebiliyoruz yani.
Gerçekten çok güzel.
Yani bunun şu parlaklığı, solmaması gerçekten tasarımlarda istenilen şeyler. O yüzden aldığınız malzeme çok çok önemli. Çünkü bu kadar kalem alıp kağıdı normal tutarsanız verimli.
Değil mi? Ya çok yazık gibi sanki.
Evet, yazık oluyor yani verdiğiniz paraya, emeğe de, yani çizime de yazık oluyor. O yüzden mutlaka şey yapmanız lazım. Mesela metalik tonlar var. Bunun üstüne hani desen çizebilirsiniz. Ayrıca kullanabilirsiniz.
Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Metalikler sanki daha mı opak?
Evet. Şöyle. Kullandığınız tabii ki de miktara göre değişiyor. Hani farklı desenler çizebilirsiniz işte. Şunu da arkasına geçmesine bakın. Metalikler mesela o kadar geçmiyor.
De galiba şey üst üste yapmak da etkiliyor sanırım.
Evet.
Gerçekten böyle saten gibi çok çok hoş bir görüntüsü var.
Evet.
Evet, yani şu görüntüyü her yerde bulamazsınız.
Bayıldım.
Çünkü kağıdın özelliği.
Çünkü ben yaptım diyor.
Çünkü ben <laughs> bu kağıdın özelliği. <laughs>
Çok canlı. Bir de neon renkleri falan düşünemiyorum ben.
Evet. Ya şurada biraz pembemiz var ama neon değil.
Rose pink.
Rose pink. Açık bir ton. Ama açık olmasına rağmen kendini belli eden çok tatlı bir pembe.
Evet.
Evet.
Güzel güzel renkler.
Başka sorumuz varsa.
Sorular varsa alalım. Biliyorsunuz bize her zaman sorularınızı iletebilirsiniz mesajla da. Anlatmak istediğiniz daha başka bir şey yoksa yavaştan
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
kapatalım yayınımızı.
Bu haftaki canlı yayınımız bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sevgiler.